Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuya değineceğiz. E-ticaret siteme hangi ürünleri eklemeliyim? Şimdi düşünelim. Bir müşteri sitenize giriyor, arama kutusuna bir ürün yazıyor. Fakat sonuçlarda ürün çıkmıyor. Müşteri hemen şunu düşünür. Demek ki firma bu ürünü satmıyor. Hatta bir adım ötesine gidip başkasına da der ki ben baktım, o sitede yoktu. İşte bu noktada aslında kaybettiğimiz sadece o müşteri değil. Belki onlarca yeni müşteri oluyor. Biz de bu sorunu çözmek adına arama analitikleri özelliğini geliştirdik. Bu özellik sayesinde sitenizde müşteriler hangi aramaları aratıyor görebiliyorsunuz. Diyelim ki rapora baktınız. En çok aranan kelimeler ve sonuç bulunamayan aramaları incelediniz. Müşteriler sürekli bir ürünü arıyor ama sizde bu ürün bulunmuyor. İşte bu sizin için büyük bir fırsat. Hemen o ürünü tedarik edip sisteme eklerseniz müşteriler sitenizde aradığını bulur ve siz de yeni satışlar kazanırsınız. Kısacası müşterinin aradığı ürünleri görmek, onları sisteme eklemek e-ticarette fark yaratan bir detaydır. Siz de arama analitikleri raporunu düzenli olarak incelerseniz müşteri kaybetmek yerine müşteri kazanabilirsiniz.